1. Biz Purplebeck'in gerçek kanalı değiliz. Böyle birçok yorum var binlerce kez uyarmamıza rağmen. Bu Purplebeck'in kendi kanalı. Bunlar da bizim Instagram hesaplarımız. 2. Grubun adı Purplebeck, Purplebeck değil. 3. Yavul veya diğer hiçbir üye Türkçe bilmiyor, Türkçe bildiğini söyleyen kitleye inanmayın. Biri bir metin hazırlamış elden ele geziyor, dalga mı geçiyorsun canım?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
4. Purplebeck 2 yıl önce, 24 Haziran 2019 çıkış yaptı, bir kitle çıkmış 3-4 yıl olduğunu iddia ediyor, yalan yanlış bilgiler yaymayın lütfen. 5. Türkiye'ye maddi sıkıntılardan dolayı Türkiye'ye gelememe gibi bir sıkıntı yok. Korona yüzünden gelmiyorlar ve bunu söylemişlerdi.
이번 원래 터키 가기로 했었는데 못 갔잖아.
맞아요.
그래서 진짜 너무 아쉬운데 이렇게 해서라도 약간 터키를 느껴보고 싶어서 저희가 오늘 터키 음식인 바클라바를 가지고 와봤어요.
콜라보입니다.
아, 나 터키가 맨날 먹을 것 같아.
진짜 맛있는데요?
맛있어, 맛있어. 되게 맛있어.
맞아요.
바이러스가 얼른 풀리면 터키 가서 원 없이 먹자. 진짜요.
6. Maddi sıkıntılardan dolayı telefon ile MV çekme gibi bir durum söz konusu değil. Kim çıkardı Allah için bu yalanı? 7. Biri çıkmış demiş maddi sıkıntılar yüzünden Türkçe öğrenemiyorlar ya, ne alaka ne alaka?
Ya ne alaka, ne alaka?
Yani nereden duyar kasacağını şaşırmışsın gerçekten. O küfür kalıplaşmış bir küfür tüm Türkiye'nin ağzında. Alaka ne alaka?
8. Evet, Yavul Türkçe çalışmaya başladı ama bu Türkçe bildiği anlamına gelmiyor. 9. Yavul dul kadın değil, çocuğu falan yok, biri bir tarafından element uydurmuş yine.
Bir şiirde benden. At yalanını s**in ananı. Namık Kemal.
10 Purplebeck'in Türkiye'ye gelmesini kimse engellemiyor, neden böyle bir şey uydurdunuz, bir tane daha bir tarafından element uydurma vakası. 11 Purplebeck'in şirketi bu comeback tutmazsa dağılacaklarını söylemedi, sadece fanların tahmini, yalan yanlış bilgi yaymayın artık. 12 Kızların Türkiye'ye değer verdiği için Kore'de linç yediği söylentileri de yalan. Kore'de hiçbir sebepten dolayı linç yemiyorlar. 13 Kişisel Instagram hesapları yok. Bu tip hesapların hepsi sahte. Bu tek gerçek Instagram hesapları. 14 Purplebeck Türkçe şarkı söylemedi, sadece Yavul 2 ay çalışıp felaket cover yaptı. Bu videoyu YouTube üzerinde bulabilirsiniz. 15 Kızlar Instagram storylerinde sadece Türk bekileri paylaşmıyor. Fanlar onları etiketlediğinde kim olursa olsun paylaşıyorlar. 16 Grubun en küçük üyesinin adı Soyeon değil Seyeon. Ayrıca bu kız Seyeon değil, Instagram'da sürekli Seyeon yerine başka idollerin koyulduğunu görüyorum. 17 Çıkış şarkımız Crystal Ball. Crystal Ball silinip tekrar yayınlandığı için tarih farklı. 18 Purplebeck'in 6 şarkısı var, 2 veya 3 değil. 19 Purplebeck 2. Yıl dönümüne özel fanlara Türkçe mektup yazmadı. Mektuplar Türk fanlar aracılığıyla Türkçe'ye çevrilip yayında ekrana eklendi.
네, 읽을게요. 안녕 베키들, 나야 나, 여러분들의 귀염둥이 야오리.
Instagram üzerinde yanlış bilgi yayanları düzeltin. Bu videoyu gönderin veya beni etiketleyin. Video bu kadardı. Bizim Purplebeck olduğumuzu sanan abonelerimizin abonelikten çıkabileceğini göze alarak bu videoyu yaptım. Umarım yanlış bildiğiniz her şeyi düzeltebilmişimdir.